Hemen her alanda yeni baştan oluşmaya başladığı, dengelerinin, sistemlerinin tabiri caizse yeniden kurulduğu bir dönemden geçiyoruz. Çok büyük krizlerin, kaosların adeta bir büyük hızla sürekli yer değiştirdiği bir dönemden geçiyoruz. İklim krizlerinden kuraklığa kadar ki Adana'da bundan maalesef nasibini alan bir bölge, bir şehrimiz. İç savaşlardan çatışmalara, göçlerden insani maalesef trajedilere kadar, hatta ve hatta uzayda ortaya çıkan bir takım gerilim ve çatışmaların ortaya çıkardığı uzaydaki bir takım yeni mücadele alanlarına kadar, yüksek düzeyde silahlanmanın, nükleer silahlanma riskinin artmasına kadar birçok alanda büyük çatışmaları hep beraber yaşıyoruz. Bu ülkeler arasında, ülkeler bölgeler arasında rekabeti ve dengeyi değiştirdiği gibi ekonomiden siyasete kadar fevkalade ciddi değişiklikleri de hep birlikte yaşıyoruz. Yeni dengeler kuruluyor, yeni denklemler kuruluyor, eski denklemler de çözülüyor. Böylesine bir noktada dünyanın hemen hemen her konusunda en stratejik noktada yer alan Türkiye'nin de artık eski bildik ezberleriyle yoluna devam etmesi mümkün değildir. Hem mevcut krizlere, sorunlara karşı çözüm üretecek bir perspektifi ortaya koymak, hem de Türkiye'yi sadece tehlikelerin dışında tutmak değil, küresel ölçekte, bölgesel ölçekte bu risklerin nasıl bertaraf edilebileceği konusunda öncü kılmak gibi tarihi bir misyonumuzun olduğunun altını çizmek isterim. Dünya özellikle iki alanda fevkalade büyük krizleri yaşıyor. Bunlardan birisi küresel ekonomide yaşanan büyük kırılmalar, büyük çözülmelerdir. Sanayi devrimiyle birlikte özellikle yirminci yüzyılda dünyada lanse edilen ve tek bir sistemmişçesine kabul ettirilen neoliberal sistemin artık bütün özellikleriyle çatırdadığı, çöktüğü ve dünyada insanlar arasında ekonomide refahı yaygın bir şekilde sağlayamadığı ayan beyan görülen bir gerçektir. Şu anda dünya ekonomisinde her ülke ve her bölge yeni arayışların peşindedir. Çünkü dünya ekonomisinin özelliklerini sayın deseniz bir numaraya oturtturacağımız özelliği dünya ekonomisinin büyük bir adaletsizlik içermekte olduğudur.
Bugün dünyada herhalde herkesin kabul edebileceği şey, dünyada bolluk ve refah gelişiyor olmakla birlikte bu refahın toplumun geniş kesimlerine yayılmadığı, yani gelir dağılımı adaletinin hiçbir şekilde sağlanmadığı gerçeğidir. Bu gerçek sadece Afrika'nın, Asya'nın, Latin Amerika'nın yoksul ülkeleri için değil, Avrupa'nın ve Kuzey Amerika'nın zengin ülkeleri için de geçerlidir. Dünya sistemi maalesef az sayıda insanın dünyanın bütün nimetlerinden istifade ettiği çok önemli bir dönemece girmiştir. Şu anda dünyanın yüzde biri dünya zenginliğinin yüzde ellisine sahiptir. Geri kalan yüzde doksan dokuz ise diğer yüzde elliye sahiptir. Sizi temin ederim ki insanlık tarihi boyunca bu kadar gayri adil bir sistem asla oluşmamıştır. Dolayısıyla Türkiye'nin insanları olarak sadece kendisinin değil, bütün insanlığın iyiliğini, hayrını ve güzelliğini isteyen bir medeniyetin çocukları olarak bizim ortaya koymamız gereken en önemli hususlardan birisi ekonomide küresel adaletin sağlanmasıdır. Bunun için sadece sosyal yardımların değil, ekonomide bölüşümün hakkaniyet esasında olması şarttır. Ekonomideki bölüşüm, bölüşüm aza-, farklılığı arttıkça aynı zamanda temel insani unsurların da geriye doğru gitmekte olduğunu görüyoruz. Örneğin zengin ülkeler kendi aralarında bir takım çalışma hayatı standartları getirirken haftalık otuz otuz beş saatlik çalışma saatlerini konuşurken maalesef yoksul ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde bu elli beş saat, altmış saat hatta daha yukarıya çıkmaktadır. Gelişmiş ülkeler bir tek insanın dahi kayıt dışı çalışmasına müsaade etmezken kendi küresel şirketleri vasıtasıyla dünyanın dört bir tarafında milyonlarca çocuk işçinin çalışmasına göz yummaktadır. Gelişmiş ülkeler kendi ülkelerinde iş yeri standartlarını yüksek güvenlikli hale getirirken dünyanın dört bir tarafında elin fukara milletlerinin halkını en zor şartlarda çalışmaya mahkum etmektedir. Böylesine ağır şartları olan bir küresel sistemin, ekonomik sistemin yeniden yapılandırılması şarttır. Küresel ekonomik sistemin yeniden yapılandırılması konusunda şunun da altını çizmek gerekir ki I M F gibi, Dünya Bankası gibi diğer uluslararası ekonomik kuruluşların hemen tamamına yakını artık fonksiyonlarını yitirmiş, kuruluş gerekçeleri geride kalmış ve bu kuruluşlar sadece güçlü ülkelerin, zengin ülkelerin çıkarına çalışan uluslararası kurumlar haline gelmiştir.
Fakir ülkelere, ihtiyaç içerisinde olan ülkelere ise sağladıkları bir takım desteklerle hem de onları yüksek faizlerle borçlandırarak daha büyük bir mahkumiyetin içine sokmakta. Hatta verdikleri desteklerle, yardımlarla o ülkelerin kalkınma patikalarını da kendileri çizmektedir. Yani verdikleri dış borçları ülkelerin, bu borca ihtiyacı olan ülkelerin nasıl, nerede, ne şekilde kullanacağını kendileri tespit etmektedir. Dolayısıyla hem ülkeler nezdinde yeni, adaletli, hakkaniyetli bir ekonomik anlayışın oluşması için gayret sarf etmek, hem de küresel ekonomik sistemin, tırnak içinde söylüyorum, insan onuruna yaraşır bir şekilde yeniden dizayn etmesini sağlamak zorundayız. Bunlar olmadan ne kadar büyük harflerle konuşursak konuşalım, dünya ekonomisinde bir adaletin, dünyada üretilen bu zenginlikten sekiz milyar insanın faydalanmasının mümkün olmadığı ve aradaki farkın giderek daha da artacağı, dolayısıyla düşmanlıkların, çatışmaların ve savaşların daha da fazla olacağı bir döneme girmemiz kaçınılmazdır. Değerli dostlar, bugün dünyada beş büyük teknoloji şirketi Avrupa Birliği'nin gayri safi yurt içi hasılasının tamamına sahip durumdadır. Böylesine büyük bir adaletsizlik olmaz. Trump döneminin başlangıcında Elon Musk'ın ortaya koyduğu bazı fikirlerle artık şirketlerin devletleşeceği bir döneme doğru gireceğimizi konuşuyorduk. Öyle görünüyor ki bu eğilim önümüzdeki dönemde de devam edecek. Artık dünyayı de bırakın uluslararası kurumların, devletlerin bile yönetmediği büyük şirketlerin, tekelleşmiş devasa şirketlerin yönettiği bir dünyayı görmemiz kaçınılmazdır. Onun için diyoruz ki ekonomide küresel adaleti temin etmek, bunun için mücadele etmek Türkiye Akademisi'nin, Türkiye'nin fikir ve ilim dünyasının en önemli vazifelerinden birisidir ve bunu yapacak Türkiye'nin insanıdır, Türkiye'nin gençleridir. Hem kendi milletimize hem insanlığa bu çözümleri üretip ortaya koyacağız. Değerli dostlar, sevgili öğrenciler, önümüzdeki dönemde dünyanın en fazla üzerinde konuşacağı bir başka alan ise uluslararası siyasetin, küresel siyasal sistemin durumuyla ilgili haksızlıklar, eşitsizliklerdir. Aynı ekonomik sistemin kurumlarında olduğu gibi dünyadaki küresel sistemin de kurumları çatırdamakta, fonksiyonlarını yitirmekte ve artık tamamen işlevsiz hale gelmektedir.
Dünya en önemli örneği ise dünyada barışı ve insanlar arasında adaleti tesis etmek üzere kurulmuş olan Birleşmiş Milletler'in ve özellikle Güvenlik Konseyi'nin yapısının ortaya çıkardığı mahsurlardır. Sadece çevremizdeki iki büyük olaya baktığımız zaman Birleşmiş Milletler'in ne kadar işlevsiz hale geldiğini görüyoruz. Rusya-Ukrayna arasında üç yılı aşkın bir süredir devam eden savaş ne yazık ki Birleşmiş Milletler tarafından durdurulamamış, tam tersine Güvenlik Konseyi'ne gelen kararlar da veto edilerek savaşın devamı bir şekilde temin edilmiştir. Benzer şekilde iki yılı geride bıraktığımız İsrail'in Gazze üzerindeki baskıları, soykırımı ve işlediği insanlık suçları asla önlenememiştir. Bunun en temel nedenlerinden birisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yapısı ve bu yapının da maalesef sadece güçlünün sözünün geçtiği bir yapı şeklinde mevcudiyetidir. Dolayısıyla İsrail'in aleyhine bu süre içerisinde ne zaman Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na karar almak için müracaat edilse, başvurulsa İsrail'in dayısı tarafından veto edilmiş ve soykırım bugüne kadar sürdürülmüştür. Sözde Türkiye'nin de gayretleriyle İsrail bir ateşkese razı olmuş görünse de ne yazık ki sürekli olarak ateşkesi ihlal etmekte ve insanları öldürmeye, insanları insan onuru dışında bir yaşama mahkum etmeye devam etmektedir. Dolayısıyla bu sistem böyle devam etmez. Biz istesek de devam etmez. İnsanoğlu böylesine bir gayri adil küresel sistemin içerisinde bundan sonra adil ve onurlu bir geleceği asla tasavvur edemez, asla kuramaz. Onun için diyoruz ki aslında güçlünün, kuvvetlinin sözünü esas alan, zayıfı ise asla göz, göz önünde bulundurmayan bu küresel sistem, siyasal sistem bütünüyle değişmeli ve dünya yeni bir siyasal yapıya kavuşmalıdır. Bunun için başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere her uluslararası platformda dile getirdiğimiz "Dünya beşten büyüktür" sözü sadece bir slogan değil, sadece bir temenni değil, dünyanın yeni bir sisteme duyduğu ihtiyacın millet adına ve bütün insanlık adına dile getirilmiş bir temennisidir. Ve şunu sevgili gençler açıkça söylemeyi gerçekten bir vazife telakki ediyorum. Biz görürüz görmeyiz. Ama sizler mutlaka Birleşmiş Milletler'in dünya siyasal sisteminin değiştiğini göreceksiniz. Yeni bir Birleşmiş Milletler ve yeni bir dünya inşallah sizin zamanınızda kurulacak.
Çünkü adaletin olmadığı yerde insanlığa ait hiçbir şey olmaz. Adalet, insan onurunun gerçekleşmesinin ilk şartıdır. İnsan onurunun sağlanamadığı dönemlerde ise insanlık içine girdiği girdaplardan çıkamamış, çok büyük alt üst oluşları yaşamıştır. Bugün de hem ekonomik anlamda hem siyasal anlamda dünya sisteminde onuru esas alan yeni bir döneme girmek mecburiyetindeyiz. Sevgili gençler, geçen bir yerde söyledim, burada da tekrar etmek isterim. Şimdi dünyada hani Z kuşağı, Y kuşağı falan diyoruz ya. Şimdi dünyada bir de kaygı kuşağı diyebileceğimiz gençlerin geleceğe dair ümitsiz bir haleti ruhiye içinde yer aldığı bir kuşaktan bahsediliyor. Yani nasıl bir dünya olacak? Çatışmalar nasıl önlenecek? Bu söylediğim açlık, kıtlık, efendim küresel göç mese-, göç meselesi, çevresel tahribat, iklim değişiklikleri, susuzluk, kuraklık, çatışmalar, savaşlar vesaire. Bu bütün bu ağır tablodan dolayı karşımızda kaygı kuşağı diyeceğimiz bir kuşak ortaya çıkıyor. Geleceğinden ümitsiz, belirsizlikler içerisinde tedirgin bir kuşaktan bahsediliyor. Türkiye'nin gençleri, büyük bir medeniyetin çocukları olarak sizler kaygı kuşağının değil, adalet kuşağının öncüsü olacaksınız ve dünyada adalet sözünü en yüksek seviyeye çıkaracaksınız. Bunun için gayretle bütün gücümüzü birleştireceğiz ve yeryüzünde yeni bir sesin, yeni bir sözün yükselmesine vesile olacağız. Sevgili gençler, adalet kuşağından kastımız kendisinin aleyhine olsa bile doğruyu ve hakkaniyeti söyleme becerisine sahip olan insanları yetiştirmektir. Adalet kuşağından kastımız yeryüzünde hakkı ve adaleti yeryüzünün bütün insanları için isteyen karakterli bir sesi ortaya koyabilmektir. Adalet kuşağından kastımız yeryüzünün bütün zenginliklerinin insanoğlunun tamamının ortak malı olduğunu bilen bir fedakarlıkla dünyaya bakabilmektir. Yeryüzünde bizim mirasımızı, bizim kültürel mirasımızı bütün insanlığın ortak mirası olarak gören ve bunun üzerinde sözünü kuvvetlendiren bir adalet kuşağı olmaktır. Bunun için biz Türkiye'nin geleceğinden ümitliyiz. Gençlerimizden ümitliyiz. Dünyanın gençlerinden de ümitliyiz.
Niçin ümitli olduğumuzu söylemek için sadece Filistin'de, Gazze'de yaşananlar karşısında dünyanın dört bir tarafında milyonlarca, yüz milyonlarca insanın hem de hükümetlerinin tehdit ve baskılarına rağmen caddelere, sokaklara, meydanlara çıkarak özgür Filistin için mücadele etmesi insanlığın geleceği için, umutlanmamız için en önemli sebeplerden birisidir. Normalde bir tek insanın bile sokağa çık- çıkamayacağı zannedilen ortamlarda, ülkelerin bütün büyük baskılarına, hükümetlerin baskılarına rağmen Londra'da, Belçika'da, Fransa'da, Amerika'da, dünyanın dört bir tarafında, Japonya'da, Kore'de yüz milyonlarca insanın İsrail'in, katil İsrail'in yüzünü ortaya koyması, mazlum Gazze'lilere elini uzatması öyle çok da küçümsenecek bir şey değildir. Artık yeni bir adalet kuşağının dünyanın dört bir tarafında adım adım hem de hızlı adımlarla gelmekte olduğunu görüyor ve bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bu adalet kuşağının öncüsü Türkiye'nin gençleri olacaktır. Çünkü bizim Anadolu toprakları, bizim kültürümüz, bizim medeniyetimiz gerçekten önemli başarılara imza atmış, güçle ahlakı, ilimle hikmeti bir arada yaşamış ve insanlarımıza gerçekten dünyada dengeli bir şekilde yaşayabilmeyi öğretebilmiştir. Onun için üniversitelerimizin de sadece birer bilgi üretim merkezi değil, üniversitelerimizin de bilgi, hikmet ve irfan ekseninde yeni bir düşünce sistematiği ger- ger- geliştirmesi gereken merkezler olduğunun altını çizmek isterim. Bilgi, bugün dünyada bilgi çağı falan diyorduk bundan otuz sene evvel. Bilginin en hızlı üretildiği, en hızlı geliştirdiği bir dönemden geçiyoruz. Hele hele yapay zekanın ve yüksek teknolojilerin hızlı gelişmesiyle birlikte bilgi üretmek fevkalade kolay bir hale gelmiştir. Mühim olan bu bilginin insanlığın hayrına, faydasına olacak şekle getirilmesidir. İşte bizim medeniyetimizde buna hikmet derler. Atom bombasını bulmak, o molekülleri parçalayabilmek, ardında onlarca yıllık birikimin olduğu fevkalade zengin bir bilimsel çalışmanın sonucudur. Ama insani değildir, marifet değildir atom bombasını yapmak. Hikmetli değildir. Bu hikmetin mutlaka bizim üniversitelerimizde öğretilmesi, yani bilginin bütün insanlığın hayrına olacak şekilde, faydalı olacak bir şekilde üretilmesi ve kullanılmasını temin etmek. Bu da yetmez. Üçüncüsü ise irfan dediğimizdir. İrfan, İnsanın kendisini bilmesidir. İrfan, insanların arasındaki dengenin bilinmesi, Yaradanla yaratılanlar arasındaki ilişkinin bilinmesi, İrfan, yeryüzüyle evrenin arasındaki ilişkinin bilinmesidir. Hani diyor ya, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. İlim, kitapları okumak, bugünkü tabiriyle bilgisayarların zenginliğinde fikirleri üretmek değil. İlim, kainatta var olan bu olağanüstü dengeyi anlamak, algılamak ve kendisini bu kainatın içerisinde olduğu yere koyabilmektir. Onun için diyoruz ki üniversitelerimiz artık sadece bilgi üreten yerler değil, hikmeti ve irfanı üreten de yerler olmalıdır. Çünkü biliyoruz ki ne biliyor olursanız olun, bilginiz evrenin sahibi olan Cenab-ı Allah'ın bilgisi karşısında okyanusta bir su mesafesinde, damlası mesafesinde bile değildir. Böylesine büyük bir irfanı, böylesine büyük bir hikmeti kazanmış olan milletlerin de tarihte ne büyük başarılar kazandığı, ne büyük insani zirvelere ulaştığının bizatihi örneği de aziz Türk milletidir, bizim milletimizdir, bizim medeniyetimizdir. Sevgili gençler, bu çerçevede tarihi bir dönemde duruyoruz. Biz sadece kendimiz için değil, bütün insanlık için doğru olanı, iyi olanı, faydalı olanı üretecek bir güce, bilgiye ve potansiyele sahiptir. Sahibiz. Yeter ki bir olalım, birlik olalım, beraber olalım ve elimizdeki imkanları en iyi şekilde kullanarak bunu önce ülkemizin ve nihayetinde bütün insanlığın faydasına sunabilelim. Bu çerçevede Türkiye böylesine bir hassas dönemde her şeyden evvel kendi içerisinde birlik ve bütünlüğü sağlamak mecburiyetindedir. Bunun için ilk asrını geride bıraktığımız, yani yüz yıl artık aştığımız Cumhuriyetimizin maalesef elli yılında ayaklarımıza bir pranga gibi vurulan bu ülkenin ileriye gitmesini, bu ülkenin insanların birlik beraberlik içerisinde dünyanın en güçlü milletini teşkil etmesini önleyen terör belasını artık geride bırakıyoruz. Türkiye'de emperyal projelerin bir şekilde kendi maşaları olarak kullandıkları emperyal projelerin bölme ve parçalama siyasetlerinin bir unsuru, bir vekalet unsuru olarak gördükleri terör meselesini Türkiye olarak bir daha asla canlanmamak üzere tarihe gönderiyor, geride bırakıyoruz.
Bunun için asırlardır birlikte beraber yaşamış, aralarında şimdiye kadar hiçbir husumet, hiçbir kavga, hiçbir çatışma olmamış olan Türklerin, Kürtlerin, Arapların ve bu topraklarda yaşayan bütün etnik ve mezhebi farklılıklar içerisindeki seksen altı milyon yurttaşımızın arasında ezeli ve ebedi kardeşliğimizi yeniden tahkim ederek yolumuza devam ediyoruz. Aramızdaki bir takım nifak ve fitne unsurları olan bu aparatları geride bırakıyoruz. Değerli dostlar, Sultan Alparslan Anadolu topraklarını fethet, fethederken en büyük yanındaki yardımcıları bildiğiniz gibi Anadolu'da yerleşik bulunan Kürt unsurlarıydı. Kürtler ve Türkler birlikte Anadolu'yu bir İslam yurdu yaparak bir bin yetmiş birden bu yana bu toprakları aziz milletimizin merkezi haline getirdiler. Yine aynı şekilde Kurtuluş Savaşımız öncesinde Çanakkale'de Birinci Dünya Harbi sırasında yediden ondan fazla cephede Türkler, Kürtler yan yana aynı siperlerde savaştılar, mücadele ettiler, şehit oldular. Hepimizin ortak vatanı, hepimizin medeniyetinin ortak paydası olan yer bu topraklardır, Anadolu topraklarıdır. Şimdi bu topraklarda ila nihaya devam edecek olan kardeşliğimizi terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda gerçekleştiriyor ve sonuç almak için artık sona yaklaştığımızı ifade ediyorum. Bundan sonra bu memlekette bir tek kişinin dahi terör örgütlerine kaptırılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkede asla ve asla terörün yabancı güçlerin maşası olarak kullanılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkenin topraklarında sadece birlik ve beraberlik türküleri, sadece kardeşlik türküleri söylenecek. Sadece bu ülkenin de değil, terörsüz Türkiye ile birlikte terörsüz bir bölgeyi kurarak Allah'ın izniyle bu bölgedeki bütün halkların aynı safta, aynı cephede, aynı hedef doğrultusunda yer almasını sağlayacağız. Allah yolumuzu açık etsin. Allah bu ülkeyi her türlü şerden korusun. Allah bu ülkenin düşmanlarına fırsat vermesin diyorum. Birliğimizi, dirliğimizi kıyamete kadar daim kılmak için hep beraber ferasetle, bilgiyle, irfanla çalışmaya devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Sözümüz kuvvetli olsun. Türkiye'nin düşmanları Türkiye'ye zarar vermesin. Allah bu ülkeyi dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi haline getirsin diyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Türkiye.